Merhaba havacılık tutkunları. Pilotaj Akademik Dersleri öğretmeni Vasıf Yüceliş'in katkıları ve araştırmalarıyla hazırlanan Vasıf Yüceliş'le Havacılık Sohbetlerine hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün senin için Bahçeşehir Üniversitesi yani BAU Pilotaj Bölümünü şöyle bir mercek altına alıyoruz. Eğer gökyüzü senin için bir tutkuysa, hani pilotluk falan düşünüyorsan doğru yerdesin.
Kesinlikle.
Hazırsan kemerleri bağla, başlıyoruz.
Evet, havacılıkta bu doğru ve güncel bilgiye ulaşmak gerçekten çok kritik. Vasıf Yüceliş hocamızın araştırmaları da hep bu noktaya işaret ediyor zaten.
Hı hı.
BAU Pilotaj da Türkiye'deki önemli, iyi seçeneklerden biri. Gel bakalım bu program sana neler sunuyor bir bakalım.
Süper. İlk olarak programın yapısı nasıl işliyor? Sanırım bayağı yoğun bir eğitim süreci var, değil mi?
Aynen öyle. Şöyle başlıyor. Önce zorunlu bir İngilizce hazırlık dönemi var. Bunu geçince 8 dönem yani toplam 4 yıllık bir lisans eğitimi başlıyor.
Tamam.
İlk 3 dönem daha çok işin temelini atmaya odaklı. Yani havacılık ve mühendislik dersleriyle sağlam bir akademik altyapı kuruluyor. Matematik, fizik falan bu işin olmazsa olmazı yani.
Anladım. Peki o heyecanla beklenen uçuşlar, onlar ne zaman başlıyor?
İşte orası dördüncü dönemde hareketleniyor. Uluslararası standartlarda teorik pilotaj dersleri iyice yoğunlaşırken aynı dönem ilk fiili uçuşlarda başlıyor.
Oo, harika.
Hatta şöyle bir şey var. Öğrenciler 5. döneme gelmeden hususi pilot lisansını yani PPLA'yı, Private Pilot License Aircraft, ceplerine koymuş oluyorlar genelde.
Vay, bu bayağı hızlıymış. Motivasyon için de iyidir herhalde.
Kesinlikle önemli bir ilk adım.
Peki bu uçuş eğitimleri nerede veriliyor? Kim veriyor? Üniversitenin kendi uçakları mı var? Nasıl oluyor?
Şöyle, uçuş eğitimleri için üniversitenin anlaşmalı olduğu, sektörde de oldukça iyi bilinen bir okul var. Atlantic Flight Academy, yani AFA.
AFA, tamam.
AFA'nın olanakları da bayağı iyi. Türkiye'nin en genç filolarından birine sahipler. Yanlış hatırlamıyorsam 37 uçakları var.
37.
Evet ve bunların 7 tanesi çift motorlu. Bu genç filo demek aslında hani daha az bakım sorunu, daha modern aviyonik sistemlerle eğitim demek.
Anladım, anladım. Modernlik önemli tabii.
Tabii. Ayrıca modern FNPT-2 MCC simülatörleri de var. FNPT-2 yani Flight Navigation Procedure Trainer Level 2, MCC de Multi-Crew Cooperation.
Hı hı. MCC önemli sanırım, değil mi? İki pilotlu uçuşlar için.
Aynen, çoklu mürettebat işbirliği eğitimi, ileride hava yollarında o iki pilotlu kokpit ortamına hazırlık için çok çok kritik bir eğitim.
Peki bu uçuşlar hangi havalimanlarında yapılıyor? Tek bir yerde mi yoğunlaşıyor hepsi?
Eğitimler genelde Tekirdağ Çorlu ve Edremit Körfez havalimanlarında veriliyor. Ama AFA'nın bir avantajı daha var, o da şu, sadece kendilerinin kullandığı Sakarya Pamukova'da bir eğitim meydanları var.
Aa, bu ilginçmiş. Avantajı ne oluyor peki bunun?
Şöyle, özellikle hani o yoğun eğitim dönemlerinde veya çift motor gibi daha karmaşık eğitimlerde bu durum hava trafiğini bayağı rahatlatıyor. Eğitimler aksamıyor, daha verimli tamamlanıyor.
Mantıklı. Peki diyelim ki öğrenci bu süreçleri tamamladı, mezun oldu. Tam olarak hangi yetkinliklere, hangi lisanslara sahip oluyor ve en önemlisi bu lisanslar uluslararası geçerli mi?
Evet, güzel soru. Mezunlar Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü yani SHGM onaylı Havayolu Nakliye Pilotu lisansı yani ATPA, Airlines Transport Pilot License Aircraft almaya hak kazanıyorlar.
ATPA, tamam.
NR Night Rating, ticari pilot lisansı, GPL Commercial Pilot License, aletli uçuş yetkisi, IR Instrument Rating ve çok motor yetkisi MR Multi-Engine gibi birçok önemli lisans ve yetkiyi de alıyorlar.
Bayağı kapsamlıymış.
Evet, özellikle MI yetkisi çok önemli çünkü biliyorsun ticari yolcu uçaklarının neredeyse tamamı çift motorlu. Eğitimler de Uluslararası Sivil Havacılık Teşkilatı ICAO ve eski Ortak Havacılık Otoriteleri CAA, ATPA standartlarına uygun. Yani sorununa gelirsek, evet, uluslararası geçerliliği olan bir eğitimden bahsediyoruz.
Harika. Peki programa girmek için ne gibi şartlar aranıyor? Sadece iyi bir sınav puanı yetiyor mu yoksa başka şeyler de var mı?
İyi bir sınav puanı şart tabii. Akademik olarak Yükseköğretim Kurumları sınavında yani YKS'de sayısal, say, puan türünde başarılı olmak gerekiyor. Burslu ve ücretli kontenjanlar için farklı taban puanlar ve sıralamalar oluyor doğal olarak.
Anladım.
İngilizce yeterliliği de şart. Ya hazırlığı başarıyla bitirmek ya da muafiyet sınavını geçmek veya işte eşdeğer belgeler sunmak gerekiyor. Ama işin belki de en kritik, en hassas kısmı sağlık ve adli sicil.
Evet, o konu önemli sanırım.
Çok önemli. SHGM tarafından yetkilendirilmiş havacılık tıp merkezlerinden alınmış, kısıtlamasız geçerli bir sınıf 1 sağlık sertifikası, yani Class 1, zorunlu. Bu gerçekten çok detaylı bir sağlık taraması. Göz, kulak, kalp, nöroloji her şeye bakılıyor.
Hı hı.
Ayrıca pilotluk mesleğine engel teşkil edecek herhangi bir adli sicil kaydının veya arşiv kaydının da kesinlikle olmaması gerekiyor.
Bu Vasıf Yüceliş'in araştırmalarında da sık sık altı çizilen bir konu sanırım, değil mi? Bu güvenlik standartları meselesi.
Aynen öyle. Vasıf Yüceliş hocamızın da belirttiği gibi pilotlukta güvenlik ve sorumluluk her şeyden ama her şeyden önce geliyor. O yüzden bu sağlık ve sicil standartları asla esnetilemez. Temel taşları yani bu işin.
Çok haklısın. Geldik şimdi en çok merak edilen yere. Maliyetler ve burs imkanları. Pilotaj eğitiminin pek ucuz olmadığını biliyoruz.
Evet, bu bir gerçek maalesef. Şöyle söyleyeyim, kaynaklara baktığımızda yıllık akademik eğitim ücreti ve buna ek olarak bir de uçuş eğitim ücretleri var. Onlar genellikle oldukça yüksek olabiliyor ve bu ücret AFA'ya ayrıca ödeniyor. Yani toplam maliyet bayağı artıyor.
Peki hiç burs imkanı yok mu?
Var var, iyi haberler de var.
ÖSYM üzerinden kazanılan tam burs, %50 burs gibi seçenekler mevcut. Ayrıca üniversitenin kendi Apply BAU bursları da olabiliyor. Özellikle tam burs kazanan öğrenciler hem üniversitenin akademik eğitim ücretinden hem de o bahsettiğimiz yüksek uçuş eğitim ücretinden tamamen muaf tutuluyor. Bu gerçekten muazzam bir fırsat.
Gerçekten büyük bir avantajmış bu. Peki mezuniyet sonrasına bakalım biraz da. İş imkanları nasıl? Özellikle Sun Express'le olan bir işbirliği var gibi görünüyor. Bu dikkatimi çekti.
Evet, kesinlikle. BAU'nun Sun Express'le oldukça güçlü bir işbirliği var. Bu önemli bir artı. Mezunlar henüz diplomalarını bile almadan ATPL Frozen dediğimiz lisansla Sun Express'e başvurabiliyorlar.
Aa, bu çok iyi.
Daha da önemlisi, normalde ek bir maliyet ve zaman gerektiren o MMC eğitimi var ya,
Evet, bahsetmiştik.
işte o eğitim Sun Express tarafından veriliyor bu işbirliği kapsamında. Başvurular da genelde doğrudan BAU öğrencilerine yönelik hani kapalı ilanlarla açılıyor. Bu da mezunlar için sektöre çok daha hızlı bir giriş kapısı demek oluyor.
Anladım. Çok stratejik bir işbirliği o zaman. Peki üniversite genel olarak nasıl bir pilot profili yetiştirmeyi hedefliyor? Yani mezunlardan beklenen ne?
Hedeflenen profil aslında oldukça net ve sektörün beklentileriyle uyumlu. En az ICAO seviye 4 İngilizce bilen, çok önemli.
Bu önemli.
Havacılık disiplinine sahip, stres altında doğru ve hızlı kararlar alabilen, iyi bir ekip oyuncusu olan ve aynı zamanda liderlik potansiyeli de taşıyan pilotlar yetiştirmek ana hedef.
Anlaşılan o ki Bahçeşehir Üniversitesi sadece teknik bilgi değil, aynı zamanda hem akademik altyapıyı hem de pratik uçuş becerisini birleştiren ve sektörle de yakın temasta olan pilotlar yetiştirmeye odaklanmış bir program sunuyor.
Aynen öyle. Sadece teknik bilgi ve uçuş becerisiyle olmuyor bu iş. Aynı zamanda o havacılık kültürü dediğimiz şey, disiplin, sürekli öğrenme ve kendini geliştirme isteği, bunlar başarılı bir pilot için olmazsa olmaz. Bu program da bu bütüncül yaklaşımı benimsiyor gibi görünüyor.
Kesinlikle. Peki bitirmeden sana küçük bir beyin fırtınası sorusu sorayım o zaman. Şöyle bir düşünelim. Sence yapay zeka ve otomasyonun bu kadar hızlı geliştiği bir çağda, geleceğin pilotlarında en kritik olacak, belki de bugün olduğundan daha da önemli hale gelecek beceri ne olabilir ve neden?
Güzel soru.
Düşüncelerini YouTube'da bu bölümün yorumlar kısmında bizimle paylaşmanı çok isteriz. Bakalım ne gibi fikirler gelecek.
Merakla bekliyoruz yorumları.
Bu detaylı ve keyifli sohbet için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Eğer havacılığa dair daha fazla bilgi edinmek ve Vasıf Yüceliş'in engin bilgi ve deneyimlerinden faydalanmak istersen, YouTube'da Uçmak İstiyorum kanalını ve Spotify'da Vasıf Yüceliş ile Havacılık Sohbetlerini takip etmeni kesinlikle öneririm.
Evet, kaçırmayın derim.
Şimdilik hoşça kal.
Hoşça kalın.